İlk düdük geldi. Sakaryaspor, Özbelsan Sivasspor mücadelesi başladı. Kaleci açıldı. İkili mücadele. Şimdi pas geldi. Topu uzaklaştırıyor Yakup Şumski. Sivassporlu futbolcuların itirazı var. Bekir gitti. Şimdi verdi. Hareketli Campos. Çaprazda vurdu kaleci Yakup Şumski. Şimdi hemen uzun bir pas geldi Burak Çoban'a doğru. Ali Şaşal açıldı. Ali Şaşal topu kontrol etti. Ali Şaşal'ın pozisyonu. Kakuta. Bir çalım girişimi Mete Kaan'dan. Pas geldi şimdi. Uzak mesafe Burak sürdü. Vurdu Ali Şaşal. Ali Şaşal Vural çeldi. Vukovic o kalabalıktan çıktı Vukovic. Pasını verdi. Kimpioka baskı yaptı. Devamında bu baskı sürdü. Şimdi Campos döndü vurdu. Top dışarıya gitti. Luan Campos. Şimdi taç kullanıldı. Kale sahasında Ben Yedder verdi pası. Kakuta içeri sokuldu. Kakuta, kaleci Ali Şaşal. Arda arda çalımlarla kale sahasında takımını gole yaklaştırdı. 78. dakikada Kakuta. İşaret geldi. Kavisli bir orta kale sahası, uzak direk kafa, top dışarıda. Ali Male şimdi sol kanada verdi pasını etkili noktaya. Kimpioka yerde kaldı. Kimpioka, oyun devam ediyor. Offside kararı. Campos kırmızı kart görüyor. İşte burada Luan Campos kırmızı kart gördü. Ve maç bitiyor değerli izleyenler.